Bugün hepimizin aslında çok yakın tanıdığı, emeğini, desteğini bizden hiç esirgemediği, aynı zamanda okulumuzun mezunu, Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu aramızda. Kocaman bir alkış rica ediyorum ona. Ve kendisini alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum.
Öncelikle 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü tebrik ediyorum. Gerçekten öğretmenlerimiz son derece bizim açımızdan önemli. Ülkemizin gelişmesine, kalkınmasına muazzam derecede etki eden faktörler. Tabii ben Kayseri Lisesi'nden 40 yıla yakın oldu mezun olalı. Belki içinizden mezun olup daha sonrasında Melikgazi Belediye Başkanı olan da çıkacak. Milletvekili olan, üst düzey yönetici olan da, bakan olan da çıkacaktır inşallah. Tabii burada hem okulumuz, hem belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, müdürlerimiz, hem dernek başkanları hep uğraştılar. Ne için uğraştılar? Kayseri Lisesi'nin aslında bizim mezun olduğumuz dönemleri tekrar yakalaması, tekrar başarıya imza atması için ve onunla da oldukça başarılı oldular. Şu anda Kayseri Lisesi, Kayseri'nin tekrar en önemli liselerinden birisi haline geldi. Dolayısıyla emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah sizlere hayırlı güzel yazgılar yazsın. Güzel bir gelecek inşallah nasip etsin. Tabii burada bizim öğretmenlerimiz var. Onların aslında size aktaracakları çok daha fazla şeyler vardır. Ama belediye başkanı olarak bizlerin de üniversite haricinde, eğitim camiası haricinde birçok tecrübelerimiz oldu. Sizlerin aslında geleceğe hazırlanmasında bazı bilgileri de paylaşmak isterim. Tabii eğitime çok önem veriyorum. Önem vermemin en büyük sebeplerinden bir tanesi aslında akademisyenim. Erciyes Üniversitesi'nde Mühendislik Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak görev yaptım. Doçentim. İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi'nde harita mühendisliği bölümünde okudum. Yüksek lisansımı orada yaptım. Doktoramı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaptım. 5,5 sene kaldım. Sonrasında da üniversitemize dönüp akademisyen olarak devam ettik. Tabii gençler, sizin için şu anda eğitim son derece önemli. Nerede başarıyı yakalayabiliyorsanız, nerede ders çalışıyorsanız arkadaşlar, Çalışın. Çünkü üniversite bittikten sonra size hiç kimse yardım edemez. Kafanızı taşlara, duvarlara vurmamak istiyorsanız şu döneminiz en önemli dönemler. Çünkü öğretmenlerinize teşekkür ediyoruz. Hakikaten gece gündüz size anlatıyorlar. Çok mücadele eden, çok azmeden, çok çalışan başarılı olur. Başarının en önemli göstergesi mücadele etmek. Kendinize de özgüveniniz olsun. İçinizdeki her şey, herkes şunu düşünsün. Ben bu ülkenin geleceğini değiştirebilirim. Hepinizde o potansiyel var. Ama o potansiyeli en iyi kullananlar ülkenin stratejisini, geleceğini değiştirebilir. Yani bundan kesin emin olun arkadaşlar. Eğer mücadele ederseniz Kayseri'nin de, ülkenin de, dünyanın da ufkunu değiştirebilirsiniz. Bakın bir kişi değiştirebilir.
Bursa limanı, limandır liman, aman aman, beni öldüren de yoktur değil iman.